Değerli izleyenler, bizler de Urfanatik T V ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, sevenlerine ise başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyenler, sırada ise muhabirimiz Emine Albayrak'ın özel haberiyle devam ediyoruz. bir Temmuz itibariyle yasakların kalkmasıyla birlikte esnaf bir nebze de olsa rahat nefes aldı. Urfanatik mikrofonlarını esnafa uzatarak yasak sonrası durumlarının nasıl olduğunu sorduk. Haber, haberler ise detayımızda.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan kısıtlamalar ve yasaklar nihayetinde tamamen sona erdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanan kabinede çıkan karar ile birlikte bir Temmuz itibariyle kısıtlamalar ve yasaklar tamamen kaldırıldı. Pandemi döneminde en çok sıkıntı çeken esnaflar ise artık rahat rahat işlerini yürütmeye başladı. Yasakların kalkması hem vatandaşı hem de esnafı çok sevindirdi. Pandemi sürecinde sıkıntılar çeken Şanlıurfa esnafı da bir Temmuz itibariyle ilk pazar yasağının olmadığı günde büyük yoğunluk yaşadı. Urfanatik mikrofonlarını uzattığımız esnaflar pandemi döneminde yaşadıkları sıkıntıları ve yasakların ardından durumların nasıl olduğunu anlattı.
Yasak olduğu için on bire kadar kalıyoruz yani. Yani bizim için de iyi oldu, halk için de iyi oldu. Böyle sürmesi herkes için daha iyi. Geliyor, başladılar şu an yabancı yasaklar kalktığı için yabancılarımız olsun, misafirlerimiz gelip gidiyorlar Urfa'ya.
E tabii şu an, şimdi ya daha yeni yasaklar mesela e, kalktı. Ondan sonra e, ilk mesela pazarımızı gördük ve e, insanlar daha bu yasağın kalkmasına da çok kişi belki daha haberi yoktur veya ondan sonra haberi olanlar e, piknik alanlarına, mesire alanlarına saldırdılar ve A V M'lere mesela e, saldırdılar ve ondan sonra tabii çarşıya da çıkan oldu. E, esnaf tabii mesela faydalandı. Bir kısım bir e, az bir şey olsa da bir nebze fark etti yani.
Ardından tabii ki biraz hafiften bir e, hareketlenme var ama kısıtlama bizi çok geri tepti. Bize kısıtlamada küçük esnaf hep kapalıydı, büyük marketler hep açıktı. Büyük marketler iş yaparken küçük esnaf hep kapalıydı. Küçük esnaf bu e, sürede çok etkilendi.